Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir tarifle sizlerleyim. Bugün size köfte yapımının tarifini vereceğim. Burada şu anda 500 gram kıyma var ve içerisine sadece bizim mutfak köfte harcını koyacağım, bir paketini. Zaten arkasında nasıl yapılacağı falan hepsi yazıyor. Aslında ben böyle yapmayacaktım ama eşim ısrar etti. Böyle yap, başka hiçbir şey koymana gerek yok dedi. Biraz kaynanalık yaptı açıkçası. Ben de onu kırmamak için bu sefer onun istediği gibi yapacağım. Yoksa normalde kuru soğan, salça ve birçok baharat, bir de sarımsak konuluyor. Ama bu sefer bakalım onu dinleyeceğim. Onun istediği gibi yapacağım. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi köfte harcını koyduktan sonra elimizle yoğurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı suyumuzu da ekliyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Onunla da güzelce yoğuracağım. Evet, köfte harcımı iyice karıştırdım, yoğurdum. Şimdi yarım saat üzerini kapatıp buzdolabında bekleteceğiz. Daha sonra şeklini verip sıvı yağda kızartacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saat boyunca köftemizin harcı buzdolabında dinlendi. Şimdi şekil verip kızartma zamanı. Elimi hafif yağladım ben. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak, isterseniz oval. Nasıl yapmak istiyorsanız köftelerinizi o şekilde yapabilirsiniz. Şunları yaptım. Şimdi hemen dediğim gibi videonun güzel çıkması için balkonda çekim yapıyorum. O yüzden piknik tüpünün üzerinde kızartacağım. Hemen kızartmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız kızarsın. Şimdi köftelerimizi içine bırakacağız. O kadar rüzgar esiyor ki maalesef yağımız ısınmıyor.
Arkadaşlar köftenin yapımını bitirdim. Hepsini tamamen kızarttım. Siz dilediğiniz şekilde şeklini verebilirsiniz. İster ince, isterseniz biraz kalın. Nasıl arzu ediyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde şekil verip pişirebilirsiniz. Yanına pilav yaptım. Ve tabii ki olmazsa olmaz salata ve turşular. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.